Ya matematik konusunu çok seviyordum. Matematik benim böyle tutku olduğum ve kendimde çok iyi hissettiğim bir alan olunca aslında devamında da mühendis olmak istedim. O yüzden mühendislikte de en keyif alabileceğim yer bilgisayar mühendisliğiydi. O yüzden bilgisayar mühendisliğiyle beraber de teknoloji dünyasına girmiş oldum. Ya ben bu aralar her şeyin başına şu software defined geliyor ya, bayılıyorum. Software defined human diye söyleyeyim. <laughs> Çünkü aslında bizde bir fiziksel yani hardware'imiz var, bir de yazılım var. Ve kendimi çok adaptif olmayı seviyorum. O yüzden herhalde software defined derdim. Çok meşgulsün. <laughs> Çok meşgulsün. <laughs> O yüzden bunu duyuyorum. Sevmiyorum da aslında ama özellikle teknoloji dünyasındaki herkesin, özellikle buna liderlik eden herkesin herhalde bu dönem biraz meşguliyetimiz fazla. Ya tam şimdi sayı hatırlamıyorum. Bilgisayar mühendisliği, işte makine mühendisliği ya da diğerlerine göre biraz daha bence yine sayı fazlaydı. Ama 100 öğrencide 20'yi geçmezdi. Tabii tabii, yani çok daha fazla arttı. Bilgisayar mühendisliği özellikle endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği bu anlamda biraz şanslı. Ama çok da oran değişmiş midir? Toplam istatistiklere bakarsan çok değişmemiştir. Sistem alanındaki ve mühendislikteki kadın sayısına bakarsan böyle o kadar az artıyor ki çok da değiştiğini sanmıyorum. Valla üretken yapay zeka çıktıktan beri arkadaşlarıma lütfen benim avatarımı yapın diye böyle yalvarıyorum. <laughs> Sürekli yalvarıyorum gerçek anlamda. Hatta bir yer ödül falan koydum, benim avatarımı yapana ödülüm var diye. İşte toplantılara, bir sürü başka şeye yerime katılacak ve gerçek anlamda benim yerime pek çok şey iş halledebilecek bir avatarımı böyle hasretle bekliyorum. Var ama henüz istediğim şey de değil. Ya 2025 yılını hani herkes söylüyor, ben de söyleyeceğim, zor bir yıl. Yani zor bir yıl dediğimiz ne? Pek çok IT için aslında bütçelerin kısıldığı, bu anlamda da çok yeni projelerin ya da yatırımların aslında yapmanın zor olduğu bir yıl. Öyle olunca da öncelik olarak aslında resilience diyorum. Yani digital resilience, cyber resilience, bütün aslında altyapılarımızda, sistemlerimizde, kaynaklarımızda, bütün yapıda aslında o dayanıklılığımızı arttırma yılı.
Biraz mutfağa bakım yapma yılı diye görüyorum ama bir taraftan tabii şey duramaz, durabilme şansı yok. AI konularında ve yeni alanlarda aslında yatırımları, geliştirmeleri yapmaya devam edeceğimiz bu bir dönem. Bu sebeple bir taraftan dayanıklılığımızı arttıracağız ama bir taraftan da önümüzdeki büyüme fırsatlarına odaklanmaya devam edeceğiz.